Güvenlik uzmanlığı yapmaktayım. Aynı zamanda ilk yardım eğitmeniyim. Eriza İş Sağlığı Güvenliği ile birlikte Erzincan'da İş Sağlığı Güvenliği hizmetlerini yürütüyoruz. İsmim Yürüşan Yeşil. Eriza OSGB'nin bünyesinde Erzincan genelinde iş sağlığı güvenliği hizmetleri yürütüyoruz. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu der ki tüm işletmelerin iş sağlığı güvenliği alması zorunludur. İnşaat, berber, manav, kasap gibi tüm iş yerlerinin bunu alma zorunluluğu var. Tabii biz inşaat çok gündemde olduğu için, inşaat kazaları çok olduğu için bunu göz önünde daha çok bulunduruyoruz. Ama kaza her yerdedir. Bu oluşan kazalar işçinin iş yerinde olması sırasında meydana gelirse iş kazası başlığında nitelendirilir. Tabii burada 5510 sayılı Sigortalar Kanunu araştırma yapar. İş kazası ile ilgili iş kazası bildirimleri gerekli mercilere yapılır. Adli ve kolluk kuvvetleri tarafından da araştırmalar yapılır. Tabii inşaatlarda şöyle önlemler var. İnşaatlar çok tehlikeli sınıfta olduğu için yüksekte çalışma eğitimlerinin çalışanların alması gerekiyor. Bu çalışanlara uygun kişisel koruyucu donanım yani KKD'lerin alınması gerekiyor. Baret, yelek, iş ayakkabısı, iş elbisesi, yüksekte çalışanlar için yüksekte çalışma emniyet kemerleri, yüksekte çalışma haricinde bu emniyet kemerlerini kullanıyoruz ama yatay ve dikey yaşam hatlarının, çelik halatların çekilmesi, kişilerin kancalarını oraya atması gerekmekte. Yine aynı zamanda inşaatlarda bilirsiniz iskeleler vardır. Bu iskeleler amacına uygun kullanılmalı. Bunların günlük bakımlarının yapılması gerekir. Günlük kontrollerin yapılması gerekir. Aşınma, zedelenme gibi bir şey var ise derhal bunların yenisiyle de değiştirilmesi gerekiyor. Tabii yine bununla sınırlı kalmıyor. İnşaatlarda biliyorsunuz şaft boşlukları dediğimiz merdiven boşlukları var. Merdiven boşluklarında ise insanların düşüp yaralanma olayı var. Burada da etrafın güvenli bir şekilde çevrelenmesi gerekiyor. Güvenlik önlemlerinin ikaz tabelalarının, şantiyelere ve inşaatlara izinsiz girmeyin. İnşaat içerisinde boş dolanmayın. Tabii sadece çalışanlar etkilenmiyor. Bizim vatandaşımız çok meraklı. İnşaatta neler olup bittiğini merak ettiği için gidiyor. Adam inşaata bakarken ayağa takılmış, merdiven boşluğundan düşmüş. Tabii bunu aksi ispat edilmeyeceği kadar biliyorsunuz kanunda ve hukukta cinayet olarak <laughs> nitelendiriliyor. Gerekli araştırmalardan sonra zaten hukuki boyutta da ortaya seriliyor. Ama tabii burada biz iş güvenliğinde uyuyor muyuz? İşverenler olarak tabii burada bir maliyet çıkıyor. İşte ben elbisesini mi, ben baretini mi, ben ayakkabısını mı alayım, yüksekte çalışma eğitimini mi vereyim? Şöyle nitelendirebilirim. Ben bir şeker hastasıyım. İnşaatta yüksekte çalışıyorum. Kan şekerim düştü, birden aşağı düştüm. Ya da ben bir tansiyon hastasıyım. Yukarıda çıktım, çalıştım, düştüm. Ama ne yazık ki tüm işe girişlerde işe giriş sağlık raporunun alınması lazım. Yüksekte çalışabilir uygunluğunun doktor tarafından verilmesi gerekmektedir. Bakın ben sağlıklı hissediyorum. Çıktım çatıya, bugün kan şekerim düştü. Hop ne olacak? 3. kattan aşağıdayım. Tabii bunların nedenleri de var.
Bunun da doktor raporuyla çok tehlikeli işlerde işe başlamadan önce alınması gerekiyor. Tabii güvenlik ağlarını duymuşuzdur. Bu güvenlik ağları, şeritler, fileler vardır. Son dönemlerde kurumlarda çok yaygın kullanılıyor, artık görüyoruz. Bu fileleme sistemlerinin inşaat dışına yapılması gerekiyor. Eskaza inşaatta çalışmanıza gerek yok. İnşaatın yanından geçiyordunuz. Yukarıdan bir kalas, tahta parçası düşebilir, kafanızı yaralayabilir. Bunları da tutacak filelerin böyle yatay çekilmesi gerekiyor. Uygun fileleme sisteminin de yapılması gerekiyor. Ama ne yazık ki işte bir maliyet konusunda olduğu için bizim de burada müteahhit arkadaşlara tavsiyemiz şu oluyor. Bunları tabii ki daire satarken yansıtmanız gerekiyor. Örnek işte bir meblağ var. Bunu da artı üzerine koyarsanız, bunu artık kültür haline getirirsek tüm Türkiye'de uygulamamız kolay olacaktır. Görmüşüzdür. Ben kule vinçlerden örnek verebilirim. Kule vinçler rüzgarlı havalarda boş viteste bırakılır çünkü devrilme riski var. Niye devrildiğinde hani inşaat sahasında olmasanız bile kapsayacak bir alanı vardır. Bu alan içerisinde siz de zarar görebilirsiniz. Mesela rüzgarlı ve yağışlı havalarda çalışma yapılmaz inşaatlarda. Ama ne yazık ki yövmiyeli çalışan işçiler bunu bir emek karşılığında yapıyor. Evine ekmek götürmek zorunda. Bakmakla yükümlü olduğu aileler olduğu için rüzgarı yağmuru takmıyorlar. Rüzgar ve yağmurda da çalışma yapılamaz. Bu kanunların hepsi uzunca yönetmeliklerde belirtilmiş. Bunlara uyulması gerekiyor.
Yani bu iş güvenliği olarak da firma sahipleri bunlar mutlaka sorumludur.
Sorumluluk tabii işverenin sorumluluğu.
İşte.
İşveren iş güvenliğini almak zorunda, bunu yaptırmak ve denetlemekle yükümlü. İşverenin burada yükümlülükleri var. İş güvenliği kanunlarına uyulup uyulmadığını, iş güvenliklerle eksikliklerin iş güvenlik uzmanlar tespit edilmesi, bu eksikliklerin en kısa sürede de giderilmesi gerekmekte. Kazaların en çoğu burada ihmal öldürür, tedbir öldürmez. Biz ihmalkarlığımızdan dolayı bunun bedelini canımızla ödüyoruz. Ne olur lütfen ihmalleri göz ardı etmeyelim, tedbirlerimizi her zaman alıp uygulayalım.